Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir cupcake tarifiyle geldim. Böyle okul beslenmelerine pratik, masanıza yer edecek harika bir tariftir. Sizleri bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Çırpma kabımızın içerisine 5 adet yumurta koyuyorum. Yumurtalarım küçük boydur arkadaşlar. Bu yüzden gözünüze fazla gelmiş olabilir. 1 su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm 210 mildir. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin. Böyle yaklaşık 2,5 su bardağına yakında un ilavesi yaptım. 2 veya 2,5 ununuzun kalitesine göre değişebilir. Güzelce bütün malzemelerimi ilave ettikten sonra çırpma kabıyla kıvamlı bir hamur elde edene kadar karıştırdım. Daha sonra bir hamur dağıtıcının içerisine koydum ve güzelce bir yemek kaşığı kakao koyup tekrardan karıştırma işlemine devam ettim. Bu arada kakaoyu unuttum, bu yüzden sonradan koydum. Şimdi hemen cupcake'lerimin içerisine pay ediyorum arkadaşlar. Şöyle 12'li bir kalıbım var. İçerisine cupcake kağıdı koyduktan sonra daha rahat çıksın diye bütün hamurları güzelce dağıttım eşit parçada. Üzerine böyle tırnak fındık koydum. Ondan sonra fırına atıyorum arkadaşlar. Ve 180 derecede fanlı ayarda ya da alt üst ayarda pişirebilirsiniz. Benim tarifim artık hazır arkadaşlar. Bir yandan da karton bardakta bir önceki videomda paylaşmıştım. Onları yapmıştım. Onunla beraber sunum yapıyorum. Sizler artık videomun bu kısmını izlerken ben de videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.